Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere çok güzel tunus işi battaniye modeli yapımı anlatacağım. Şöyle iki model üzerine kurdum sizlere göstermek için. Renk uyumları da çok güzel oldu. Krem, pembe ve gri renkten yaptım bunu. E, modelimiz on beş ve katları üzerine kuruluyor. E, kurulduktan sonra son on beşi bir sayı eksik yapacağız sadece. Mesela on beş, otuz, kırk beş, altmış, yetmiş beş şeklinde zincirler çektiğimizde son on beş zinciri sadece on dört zincir olarak çekeceğiz. Çünkü e, tunus şişimizde bir ilmek şişimizin üzerinde kaldığı için o onu dengeliyor. Bu şekilde mesela ben bunu iki model üzerine kurdum. E, normalde otuz zincir çekmem lazımdı ama yirmi dokuz zincir çekerek başladım. Siz de o şekilde bebek battaniyesi yapacaksanız birebir ya da bir buçuğa bir ölçülerinde nasıl yapmak isterseniz son on beş zinciri bir zincir eksik çekerek başlamalısınız. Bu şekilde e, battaniye öreceğiniz zaman şöyle uzun misinalı tunus şişleri satılıyor. Bununla rahatlıkla örebilirsiniz. Ben size göstermek amaçlı şöyle üç numara bir tunus tığı kullanacağım. Eğer eliniz çok sıkıysa üç buçuk ya da dört numara tunus tığı da kullanabilirsiniz. Şimdi sizinle yapacağım modelin renkleri yine üç renk olacak. Gri, beyaz ve sarı şeklinde. Bu üç rengin uyumu da çok güzel oluyor. Bebe ipi bunlar. Herhangi bir markanın bebe ipini kullanabilirsiniz. Bu şekilde şimdi hemen yapılışına başlayalım. Şöyle sarı rengimizle başlayalım ilk önce. Şimdi sizinle üç model üzerine çalışacağım. Bunun için on beş, otuz, kırk beş zincir çekmem gerekiyor. Ama ne yapıyorduk? Son on beşte bir zincir eksik çekerek kırk dört zincir çekerek başlayacağım. Şimdi ben kırk dört zincirimi bu şekilde çekeyim hanımlar. Daha sonra modelin yapımına başlayalım. Zincirimiz ne çok sıkı ne de çok gevşek olmayacak. Kaç tane çektik? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç ve kırk dört. Bakın kırk beş değil, son on beşte bir zincir eksik çekerek toplamda kırk dört zincir çektim. Çünkü bakın burada bir ilmeğimiz kaldığı için onu dengelemiş oluyor.
Şimdi hemen e, ilmek almaya başlayacağız. Bakın ilk zincirimin yanındaki zincire batıyorum bu şekilde. Bir ilmek çıkartıyorum. Yanındakine batıp bir ilmek çıkardım. Şimdi bu şekilde e, bütün zincirlerim bitene kadar ilmek çıkarmaya devam edelim. Bakın zincirimi batıp ipimi alıp çıkartıyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi bu sıradaki bütün zincirlerden ilmeklerimi çıkarayım, daha sonra devam edelim. Evet, kırk dört zincirimden bu şekilde kırk dört tane ilmeğimi çıkardım. Şimdi hanımlar bakın hemen tığıma ipimi dolayıp ilk ilmekten geçirdim. Tekrar tığıma ilmeğimi doluyorum. Şimdi iki ilmek. Bakın bu şekilde. Hem tığımdaki ilmek hem de sıradaki ilmekten. Böyle iki iki toplayarak sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonuna geldiğimizde artık modelin kurulumuna başlayacağız. Bu şekilde zemini bir sıra normal tunus işi örerek tamamlıyoruz. İkinci sırada modelimizin kurulumuna başlayalım. Sıra sonuna geldim. Şimdi bakın tığımda bir tane ilmeğim kalıyor. Hemen bakın şu iki ilmek arasındaki zincirin içine şuraya batarak bir tane ilmek çıkartıp arttırma yapacağım burada. Bakın şu orta noktaya battım, bir tane arttırma yaptım. Şimdi normal bir şekilde beş ilmek daha öreceğim. Şişimde toplamda yedi ilmeğim olacak. Bakın ilk ilmeğimden sonra iki ilmek ortasındaki zincire arttırma yaptım. Tekrar göstereyim. Bakın şuraya. Hemen şu orta noktaya, ipimin bulunduğu yere batıyorum. Bir tane ilmek çıkartıp arttırma yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane ilmeğim oldu şişimde. Şimdi bir, bakın bir, iki ve üç tane ilmeğimi şişime aldım. İlmek çıkartıp burada eksiltme yapmış oldum. Şimdi üç ilmeği birlikte topladıktan sonra beş tane ilmek örüyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş.
Şimdi beş ilmeğimi ördükten sonra bakın yine şu ortadaki, şuradaki kısma batıyorum zincire, bir art-, arttırma yaptım. Yanındaki ilmeği normal örüyorum. Bir ilmek ördükten sonra yine yanındaki orta zincirden batarak bir tane arttırma yaptım. Şimdi yine beş tane ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş ilmeğimi ördükten sonra tekrar üç tane ilmeğimi şişime alıp içinden ilmeğimi geçirip eksiltme yaptım. üç eksiltmeden sonra yine bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimi ördüm. beş ilmekten sonra tekrar arttırma yapacağım. Bakın arttırmalarım şu tepedeki zincirlerin içinden. Hemen bir arttırma yapıyorum. Arttırmanın yanındaki ilmeğimi düz örüyorum ve tekrar bir arttırma yapıyorum. Burada eksilttiğimiz iki ilmeği burada arttırmış oluyoruz. Arttırmamı yaptım. Şimdi tekrar beş ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane ilmeğimi düz ördüm. Şimdi tekrar üç tane ilmeğimi birlikte alıyorum bu şekilde ve eksiltme yapıyorum. Eksiltmeden sonra bakın tekrar beş tane bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar sayalım. Evet, beş tane ördüm. Şimdi yine bakın şu aradan bir tane arttırma yapıyorum ve son ilmeğimi örüyorum. Bakın son ilmeğimi örerken şöyle tek katından değil, alttaki ipe de batarak iki katına birden batıp bu şekilde ilmek çıkarıyorum. Bu kenarımın düz görünmesini sağlıyor. Şimdi yine bütün ilmeklerimi bakın bu şekilde kapatarak devam ediyorum. iki iki topluyoruz. Bir tane şişimde olan ilmeğim var. Bir tane de yandaki ilmeğim. Bu şekilde ikisinden birden ilmeğimi geçirerek sıra sonuna kadar geliyorum. Evet, şimdi sıra sonuna kadar bu şekilde kapatalım. Daha sonra devam edelim. Sıra sonuna geldim. Bakın şöyle şişimde son iki ilmeğim kalana kadar ördüm. Şimdi renk geçişi yapacağız. Gri rengimizle devam edeceğiz. Hemen şöyle ipimi alıyorum. Bakın iki ilmeğimin içinden geçirip renk geçişi yapmış oluyorum. Şimdi tekrar bakın tığımda bir tane ilmeğim var. Hemen yine kapatmış olduğum noktadaki zincirimden bir tane arttırma yaptım. İki ilmeğim oldu. Sarı ipimi de şöyle sıkılaştırıyorum. Şimdi yine yedi tane ilmek olacak. Bu iki ilmekle birlikte şişimde iki, bakın arada şöyle ipimi de yürüteceğim. üç, dört, beş, altı ve yedi. Bakın yedi tane ilmeğim oldu şişimde. Şimdi bakın eksiltme yaptığımız noktaya geldik. Bakın şu ortada eksiltmemiz görünüyor. Sağdan bir tane alıyorum. bir, ortadakini iki ve soldan da bir tane üç. Yine üç ilmeğimi birlikte bu şekilde alarak eksiltme yaptım. Eksiltmeden sonra yine beş tane ilmek örüyorum. iki, üç, dört ve beş. Şimdi arttırma yapacağız. Bakın hemen iki ilmeğin ortasındaki zincirden bir tane arttırma yaptım. Yanındaki ilmeğimi bir tane ördüm ve tekrar bir tane arttırma yaptım. Bakın üst zincirden bir arttırma yaptım. Arttırmadan sonra yine beş tane ilmek örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane ördükten sonra yine bakın eksiltme yaptığımız noktaya geldik. Bakın şu orta ilmek eksiltmeye ait olan bir ilmek. Bu hep devam edecek. Bunun sağından bir tane, ortadaki ilmeğim ve solundan da bir tane alarak yine üç ilmeğimi bu şekilde örerek eksilttim. Eksiltmeden sonra yine beş tane ilmeğimi örüyorum.
dört ve beş. Şimdi yine arttırma yapacağız. Bakın hemen ilmeğimin yanındaki zincirden bir arttırma yaptım. Yanındaki ilmeğimi düz ördüm ve yanında tepeden zincirden tekrar bir arttırma yaptım. Arttırmadan sonra yine beş tane ilmeğimi örüyorum. üç, dört ve beş. Şimdi eksiltmeye geldik. Bakın ortadaki eksiltme ilmeğimiz sağından bir tane, ortadaki ilmeğim ve solundan bir tane. üç tane ilmeğimi bu şekilde çıkardım. Eksiltme yapmış olduk. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört, bakın beş tane ilmek ördüm. Bir tane ilmeğim kaldı sıra sonunda. Onu örmeden yine şuradan zincirden bir arttırma yapıyorum ve sondaki ilmeğimi bakın tek katından değil alttaki ipi de alarak şöyle iki katından ilmek çıkartıp ördüm. Yani sıra başına yedi ilmek başlayıp sıra sonunda yedi ilmekle bitiriyoruz. Şimdi ilmeklerimizi yine bu şekilde kapatarak sıra sonuna kadar gelelim. Evet, ben bitireyim, daha sonra devam edelim. Sıra sonuna geldim. Şimdi yine aynı şekilde devam edeceğim. Bakın tığımda bir ilmeğim var. Hemen şu noktadan bir tane arttırma yapıyorum. Yanındaki ilmekle devam ediyorum. Yine yedi tane ilmeğim olacak. üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi ilmek olduktan sonra eksiltme yapıyoruz. Bakın ortadaki eksiltme ilmeğim bir, iki ve üç. üç ilmeğimi aldım. Bu şekilde ilmek çıkartarak eksilttim. Eksilttikten sonra yine beş tane ilmeğimi örüyorum. iki, üç, dört, beş. beş ilmek ördükten sonra yine arttırma yapıyoruz. Bakın arttırma yerimiz burası. Her sırada aynı şekilde devam ediyor. Bir değişiklik olmuyor yerlerinde. Aradaki zincirden bir tane arttırma yaptım. Yanındaki ilmeğimi normal düz örüyorum. <clears throat> Ve yanındaki zincirden tekrar bir arttırma yaparak iki tane arttırma yapmış oldum. Yani şu orta ilmeğin sağından ve solundan arttırma yaptık. Arttırmadan sonra yine beş tane ilmeğimi düz örüyorum.
beş ilmek ördüm. Şimdi yine bakın eksiltmeye geldik. bir, iki ve üç ilmeği birlikte bu şekilde toplayarak eksilttim. Eksiltmeden sonra tekrar beş tane ilmeğimi örüyorum. beş. Yine arttırma noktasına geldim. Bakın şu ortadaki ilmeğim, iki ilmeğin arasındaki zincirden bir arttırdım. Ortadaki ilmeğimi ördüm. Yine iki ilmeğin ortasındaki zincirden bu şekilde bir tane arttırma yaptım. Yine beş tane ilmeğimi örüyorum. iki, üç, dört, beş. Eksiltme yapıyoruz şimdi yine üç tane ilmeğimi. Bakın üç ilmeğin ortadaki ikinci ilmeği şu eksilttiğimiz ana ilmek hep ortada kalacak. Sağından ve solundan birer ilmek ilave edip eksiltmeye devam ediyoruz. Eksiltmemi yaptım. Şimdi yine beş tane ilmeğimi örüyorum. dört ve beş. beş ördüm. Yine bakın şuradaki zincirden bir arttırma yaptım. altı ve son ilmeğimi tek katına değil, bakın altta bir kat daha var. Bu şekilde batıyorum. İkisini birlikte alarak ördüm. Bakın bu şekilde düz gidecek kenarımız. Şimdi yine sıra sonuna kadar bu şekilde bakın ilk ilmeğimi tek alıyorum. Şöyle göstereyim. Bakın ilk ilmeğimi bu şekilde tek aldım. Daha sonra iki iki toplayarak bakın bir şişimdeki ipim var, bir de sıradaki, pardon bir şişimdeki ilmeğim, bir de sıradaki ilmeğim. İkisini bu şekilde örerek sıra sonuna kadar geliyorum. İki sırada bir renk değiştiriyoruz. Siz isterseniz üç ya da dört sırada bir de yapabilirsiniz. Tercih meselesi. Tek renkte yapabilirsiniz. Büyükler için battaniye çok şık olur. Koltuk örtüsü, koltuk şalı. Gerçekten çok güzel bir model. Evet, şimdi ben sıra sonuna kadar bu şekilde geleyim hanımlar. Daha sonra beyaz rengimize geçelim. Evet, sıra sonunda şöyle iki ilmeğimizi bırakıyoruz renk geçişi yapmak için. Şöyle beyaz rengimi aldım. İki ilmeğimin içinden geçirdim. Şimdi ne yapıyorduk? Hemen bakın şu iki ilmeğin ortasındaki zincirden bu şekilde batıp bir tane arttırma yaptım. Şöyle gri ipimi de sıkılaştırıyorum.
Yine yedi ilmek olacak şişimizde. iki, hemen yanındaki ilmeği alıyorum. üç, dört. Bakın bu ipi de gizlemek için bakın bir ip şişimin üstünde kalacak ilk bir ilmekte, diğer ilmekte de altında kalacak. Bu şekilde. Fazlasını da kesebilirsiniz. üç, altı, yedi tane ilmeğim oldu. Şimdi eksiltmeye geçiyorum. bir, iki ve üç. Bu şekilde kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimi ördüm. Yine bakın arttırma yapacağım. Bakın ilmek aralarındaki zincirden bir arttırma yaptım. Ortadaki ilmeğimi ördüm. Aradaki zincirden tekrar bir arttırma yaptım. Şimdi yine beş tane ilmeğimi örüyorum. Evet, eksiltmeye geldim. Bakın bu şekilde üç tane ilmeğimi alıyorum. İçinden ilmek geçirdim. bir, iki, üç, dört ve beş. Tekrar arttırma yapıyorum. Yanındaki ilmeğimi ördüm. Arada tekrar bir arttırma yaptım. bir, iki, üç, dört ve beş. Tekrar üç ilmek eksiltme yapıyorum. beş ilmek örüyorum. iki, üç, dört ve beş. Son ilmeğim kaldı. Şu aradaki zincirden tekrar bir arttırma yaptım. altı ve son ilmeğimi bakın şöyle ilmeğimi iki kat alarak örüp yedi ilmeğimi örmüş oldum. Evet, modelimiz hep bu şekilde battaniyemiz bitene kadar devam ediyor. Ben şimdi birkaç sıra daha tamamlayayım, daha net göre, görebilmeniz için. Daha sonra bitmiş halini sizlerle paylaşayım. Evet hanımlar, şöyle modeli birkaç sıra uzattım. Gerçekten çok güzel, renkleri de harika oldu. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Bundan e, hırka, yelek, kazak da yapabilirsiniz. Sadece battaniyeye ait bir model değil. Yani her örgüye gerçekten çok şıklık katacak bir model. Şunu da göstereyim. Bunu ben koton iple yaptım. Kotonla da çok güzel duruyor. Ee, siz hani büyükler için battaniye yapacaksanız koton ip de tercih edebilirsiniz. Bu da bebe yünü. İkisi de gerçekten çok güzel oldu. Bu şekilde hanımlar, videomun sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok önemli. Daha güzel ve yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.